Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar, bugün C B R bin R'ımızın jantlarını sökeceğiz. Kumlama yaptıracağız. Sonra da statik boya yaptıracağız. Piyano bilek. Ee, sonra arka diski değiştireceğiz. Arka balatayı değiştireceğiz. Ön balataları değiştireceğiz. Sonra lastiğimiz çok kötü. Şöyle gözüküyor mu?
Aynen.
Lastiğimiz bayağı bir kötü. Bir de Bridgestone'un lastiklerini aldım. Onları takacağız finalde. Bu arada arkadaşlar, hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla videolar gelsin böyle diye. Ve motorumuzu iki bin on altı model Repsol'e çevirmemizi istiyorsanız arkadaşlar, yine videoyu like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer güzel like'lar gelirse arkadaşlar bu videoya, bir sonraki videoda motoru Repsol yapabiliriz. Bayağı bir maliyetli olacak. Şu an dolar falan da arttı zaten. Her şeyini alacağız, yapacağız. Yani motor bize yeni kasadan fazla bir paraya geldi. Motorun zaten iki bin on altı model motor takmıştık. Ona zaten elli beş altmış bin T L gitti. Şimdi jantlarına, lastiklerine, disklerine de gidecek. Her şeyini yapacağız. Burası bu arada yeni çalışma alanımız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar tekerlerin keçesi bozulmuş. Keçeleri bozulduğu için içine su almış. İçindeki boruları paslandırmış. Bilyaları paslandırmış. Kötü bir hale getirmiş. Keçelerini, bilyalarını hepsini yeni aldık. Şimdi takacağız. Şunu da zımparalayacağız, temizleyeceğiz. Bunun girişlerini temizledik. Burada da yeni bilyalarımız ve yeni keçelerimiz. Yüksek hızlara dayanıklı kaliteli bilyalar aldık.
Evet arkadaşlar, lastikleri taktırdık. Balansları da yapıldı. Şöyle küçük bir balans taktık mesela ön tekere. Minik. Aynı renk boyadık onları da. Şurada da bir tane var. Nerede lan? Gözükmüyor bile. Bak şurada. Aynı renk tonundan boyandı o balansta. Lastiklerimiz de Efso, Bridgestone. Evet arkadaşlar, motorumuz tamamlandı. Şöyle gördüğünüz gibi jantlarımız efsane, diskimiz de yeni, balatalarımız da yeni. Aynı zamanda ön jantlarımız da efsane boyandı arkadaşlar. Sonra e, bilyalar değişti, keçeler değişti, yağlandı. Ön fren balatalarını da değiştirdik. Kaliperler boyandı, vernik atıldı. E, jantlarımız arkadaşlar elektrostatik piyano bilekle boyandı. Bu arada kaskını değiştir falan demiştiniz önceki videolarda. Ben de gittim yeni bir kask aldım. Her zamanki gibi arkadaşlar arayı kask aldım. En sağlam, en kaliteli kask zaten dünyada biliyorsunuz. Sonra kamera kalitesi kötü dediniz, titriyor dediniz falan. Sonra gittik yeni bir GoPro aldık. Artık dört K çekim de yapabiliyoruz ama ben yine bin seksen çekeceğim. Vizörümüz de bu şekilde, içi gözükmüyor. Bir de interkom taktık yeni bir tane. Motorumuz şu anda efsane. Videoyu böyle bitirmemek için arkadaşlar şimdi motora bineceğim, biraz motovlog yapacağım, gazlayacağım. Bu videoda güzel like'lar gelirse sonraki videoda arkadaşlar motoru iki bin on altı model Repsol'e çevireceğiz. Angel far falan takacağız. Bayağı bir şeyler yapacağız. Uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Hava çok soğuk. Hem hasta olmuştum. Soğukta video çekemedik. Bir de motorun eksikleri falan vardı. Onları hallettik. O zaman şimdi gidelim. Videoyu likelayıp yorum yapmayı unutmayın. Hadi. Evet, benzinimizi de aldık. Benzinimiz birazdan biter. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bir iki haftadır motora binmiyorum. Hava çok soğuk. Bir de motorun yapım aşaması falan filan. Yeni lastiklerimiz falan efsane. Bridgestone taktım. Bunun arka lastik normalde elli elli beş taktık. Arkayı biraz daha yükselttik. Sizi birazcık gezdireyim ben ya. Bayağıdır video atmıyorum. Oo. Bridgestone lastikler kendine gel. Bunlar da ısınınca tutuyor sadece. Hava da çok soğuk. Makina çok gergin ya. İnşallah kamera açısı güzeldir. Kamera açısını test etmedim çünkü. Ee, belki birazcık yukarıya birazcık aşağıya böyle milimetrik bir eksiklik olabilir. Belki hiç sorun olmayabilir. Bilemiyorum. Ve kamerada titreşimin falan olmaması gerekiyor. Hem kamerayı değiştirdim titremesini, hem lastikleri değiştirdim. Yeni lastiklerimiz biraz garip. Sakin sakin sakin, yüzüme su geldi. Motoru kaç gün önce yıkamıştık. Motor tekere kalkınca yüzüme su geldi. Yüzüme dediğim vizöre aslında. Kameramıza gelmiş mi? Tabii ki de gelmiş. Sen nesin böyle ya? Sen nesin böyle ya?
Makinenin motoru harbiden makine. Arkadaşlar hava çok soğuk bu arada. Bildiğiniz gibi değil. Ekipmanlar sayesinde yine ısınıyorum falan da. Burnum akıyor. Ses efsane ya. Mikrofona ses nasıl geliyor bilmiyorum da. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmediğim için konuşmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Soğukta konuşacak bir şey de bulamıyorum. Egzozu konuşturuyorum. Benzin on dört T L olmuş. Ben burada gazlıyorum. on altı litre yakıyorum. Sen nesin böyle ya?
Hop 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 hop. Daracık araya girer miyiz? Abi. Sen nesin böyle ya? Sen böyle nesin ya? Uçak mısın? Arkadaşlar çok fena bir rüzgar var. Motor hafif tekere geldiği zaman granajlara rüzgar vuruyor. Motorun dengesini yamultuyor. Düşürecek yani beni. O yüzden motor tekere kaldırmamaya çalışıyorum. Ama öyle bir güç var ki gaz aniden verince tekere geliyor. Ben de tekere gelmesin diye vites atıyorum sürekli. Az önce aldığım benzin bitiyor galiba şu an. Bitmek üzere.
Motor kullanmayı unutmuşum ya. Kaskın içinde ağladım ya. Kaskın içinde gözümden yaş geldi. Bu ne? Motorun gücünden korktum. Sahil yolundan gitmek istemiyorum. Biraz trafikten gideyim. Yavaş gitmek istiyorum. Hiç ablacığım öyle.
Ne yapıyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz? Çok merak ettim. Buralarda ne oluyor şimdi?
Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu da yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Biz de hemen diğer videoları çekelim. Hoşça kalın.